B E Parfüm'ün yeni çıkardığı özel serisinin parfümlerini deniyoruz. Şöyle on tane e, set geldi bana. Bunları şimdi tek tek deneyeceğiz. Yorumlayacağız. Daha önceden ufak ufak denedim ben. Sizler için de yorumlayacağım. İlk deneyeceğimiz koku Narkotik. Bu koku e, Ex Nihilo Fleur Narcotique parfümünün muadili. Bu arada bu parfümler e, özel seri olduğu için daha e, yoğun esansa sahip, daha fazla e, özen gösterilmiş, kaliteli esans kullanılmış parfümler. Fleur Narcotique'in çok kaliteli bir muadili. Ben bu aralar sporda sürekli Fleur Narcotique kullanıyorum. Orijinaline aşırı benzeyen bir koku bu arada. Biraz çiçeksi, biraz feminen bir koku. Dışarıda kullanmayı ben çok tercih etmiyorum ama spora çok yakıştırıyorum. Beni iyi hissettiriyor. Gerçekten çok iyi olmuş. Benzerliği yüksek ve performansı da özellikle yayılımı çok iyi. Narkotik parfümünün. Sırada Rouge var. Rouge parfümü renginden de isminden de anlaşılacağı üzere Baccarat Rouge parfümünün muadili. Bu da yine unisex bir koku. Bir tık daha feminene kayıyor bence ama erkekler tarafından da kullanılabilir. Tatlı bir D N A, şekerli bir D N A. Yoğun bir koku. Bence kış ve sonbahar ayına yakışan bir koku. Muadili gayet başarılı olmuş. Benzerliği yüksek. Aslında bu setin tamamında benzerlikler yüksek. Hepsinde on üzerinden sekiz buçuk dokuz gibi, dokuz buçuk gibi benzerlikler var. Bu da çok başarılı olmuş. Tatlı parfüm sevenler için, yoğun parfüm sevenler için güzel bir tercih olabilir. Sırada Ikon var. Rengine baktığım zaman ben bunun Le Beau Le Parfum e, muadili olduğunu düşünmüştüm ama değil. Alışık olduğumuz klasik bir D N A Stronger With You parfümünün bir muadili. Ee, çok yaygın olsa da e, benim hala çok beğendiğim bir koku. Tatlı e, ve e, biraz baharatlı parfüm sevenler için güzel, maskülen bir erkek kokusu, muadil olarak da başarılı olmuş. Şimdi X parfümünü deneyeceğiz. Bu parfüm açıkçası e, neyin muadili olduğunu ben tam olarak anlayamadım. Pek fazla bir şeye benzetemedim. Belki özgün bir koku olabilir bu arada. Muadil de olmayabilir. E, böyle hafiften tatlı, çok e, yoğun bir tatlılık değil bu arada. E, çikolatamsı, şekerli bir havası var ama e, çok yayılan bir koku değil. Hani tatlı koku seviyorsanız ama çok da fazla yayılmasın, biraz daha tenimde kalsın istiyorsanız X parfümünü tercih edebilirsiniz. İçerisinde beyaz çikolata notası var. Şimdi sırada Ottoman parfümü var. Ottoman, oryantal bir koku, isminden de anlaşılacağı üzere baharatlı bir oryantal parfüm. E, muadil olarak Atelier Rebul İstanbul parfümünün muadili olduğunu ben düşünüyorum. Tabi Blazing mister Sam gibi e, Birbirine benzer kokular. Costa National Home gibi böyle karanfilli, baharatlı kokular. Zaten bunlar birbirine benziyor. Bunların bir muadili diyebiliriz. Başarılı bir muadil olmuş. Yayılımı yüksek, baharatlı, çok maskülen bir koku. Yani maskülenliği on üzerinden on diyebileceğim bir koku. Sıradaki deneyeceğimiz koku Sole Mare. Mare ismi size bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Megamare parfümünün bir muadili. Bu da deniz gibi kokan, yoğun ama deniz kokusu. Bence e, dört mevsim kullanılabilecek bir koku ama e, kışa ben daha çok yakıştırırım çünkü çok yoğun. İçerisindeki misk notası çok baskın, çok yoğun. Dolayısıyla yazın biraz insanları boğabilir. E, kış, sonbahar ve ilkbahar mevsimlerine daha çok yakışacağını düşünüyorum. Güzel bir muadil olmuş bu arada. Megamare'nin e, muadilini yapmak çok kolay değildir. Sıradaki kokumuz Madalyon. Şişenin rengi belki size bir parfümü anımsatmış olabilir. Kirke parfümünün muadili Madalyon. Gerçekten e, beni çok mutlu eden bir koku. Bunun biraz feminen olduğunu söyleyenler var. Bence unisex bir koku. Erkekler de kullanabilir. Tabii ki bir tık daha feminene yakın ama e, meyve kokularını seven e, insanlar için güzel bir tercih olabilir. Koku benzerliği de yüksek. Performansı da çok kuvvetli, çok yayılan bir parfüm. Madalyonu tercih edebilirsiniz Kirke muadili olarak. Şimdi sırada Afrodizyak isimli bir parfüm var. Bu parfümü de e, ben herhangi bir parfüme benzetemedim. Muadil mi değil mi bilmiyorum. Eğer muadilse de ben benzetemedim. Nasıl bir koku? Çiçeksi, e, hafif bir koku bu arada. Bu da çok yayılan, çok yoğun bir koku değil. Bence kadınlara daha çok yakışacak bir koku, feminen bir koku. E, böyle soft, e, floral parfümleri sevenler için güzel bir tercih olabilir. Afrodizyak. Sıradaki parfümümüz Pura. Renginden ve isminden zaten anladınız neyin muadili olduğunu. Erba Pura parfümünün muadili. Bu da yoğun meyveli, miskli, hem temiz hem de e, tatlı meyveli kokan bir parfüm. Son deneyeceğimiz koku da Ganimet. Bu zaten direkt Ganimet parfümünün muadili, ismini direkt olarak almış. Ben çok Ganimet fanı biri değilim. Çok metalik kokuları sevmem. Bu parfüm e, metal gibi kokan, metalik kokan, e, farklı bir koku. Biraz böyle topraksı. Bois Imperial parfümüne de benziyor. Ben Bois Imperial'i tercih ederim açıkçası. Ganimet biraz bana sert, vurucu geliyor. Ee, ama bence güzel bir koku. Çok iltifat aldıran bir koku bu arada. Ee, eğer iltifat almak istiyorsanız Ganimet parfümünü tercih edebilirsiniz. Yayılımı da iyidir.